Şamil Basayev dediğiniz kişi Çeçenistan'da büyük bir cihat vermiş bir mücahit. Bunun adının anılmasından hoşnut değil. Yüzünün gözükmesinden hoşnut değil. Neden? Müslümanlar cihad eden bir mücahide bakarak belki örnek alırlar da onun yolundan giderler diye örnek alınacak bütün şahsiyetleri Instagram'dan, sosyal medyadan veya internet ortamından bilgilerini kaldırıyorlar. İşte Şamil Basayev de bunlardan bir tanesi. Resmini koyduğunuz zaman bunu kaldırıyor. Veya işte Osman Batur, Doğu Türkistan'da Çinlilere karşı büyük bir mücadele verdi Osman Batur. O da hakeza paylaşımları hemen kaldırılıyor gibi veya aklınıza gelebilecek mücahit isimler. Geçen gün Halil fark etti onu. Rahmetli hocamızın yapmış olduğu icraatlar. Bunlar da yavaş yavaş kaldırılıyor maalesef. Ve bütün mücahitlerin hayat hikayeleri, yüzleri, isimleri hep unutturuluyor. Unutturulmak için çalışılıyor ve internet ortamından, sosyal medya ortamından bunlar siliniyor. Onun için işte bugünkü engele takıldık. Canlı yayın engeli de buradan ortaya çıktı.